Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde Nöroradyoloji ile ileri M R Görüntüleme Teknikleri başlıklı sempozyum düzenlendi. Tekniklere konuya ilişkin bilgi aktarıldı, sorular yanıtlandı.
Nöroradyolojide ileri M R teknikleri başlıklı sempozyuma hem çalışan teknikerler hem de tekniker adayları öğrenciler katıldı. Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde ilk olarak iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen sempozyumda M R görüntüleme teknikleri anlatıldı. Tekniker görevlerinin kapsamı gözden geçirildi.
M R teknikerleri öncelikli olmak üzere tüm teknikerler bundan faydalanabilirler. Tabii ki asıl amacımız Başkent Üniversitesi'nde çalışanları, teknikerleri kapsamak ama bölgeye de dağılmak istedik ve bölgeden de konuklarımız var. Yaklaşık yüz on beş katılımcımız var. Onlar şu anda senior konumuna düştüler. Daha e, kıdemsiz olan, e, biraz daha genç nesilden arkadaşlarımız anlatacak. Onlar da kıdemliler olarak başlarında bulunacaklar. O sempozyumu bir ileri aşamaya götürdük.
Toplantıya ilgi büyüktü. Başkent Üniversitesi'nin yanı sıra Çukurova Üniversitesi ve Şehir Hastanesi'nden çalışan teknikerler ve öğrenciler de katıldı.
Bir çekim ne kadar kalifiye olursa emin olun hastanın e, klinik progresine ve hastanın e, bundan sonraki sürecine o kadar e, dokunuyor, o kadar olumlu etkiler yaratıyor ve hastanın aldığı tedavilerin optimize edilmesinde çok ciddi katkılar sağlıyor.
Sempozyum fonksiyonel M R görüntüleme, S W ve I görüntüleme, M R spektroskopi, difüzyon, difüzyon tensör görüntüleme traktografi, perfüzyon M R görüntüleme başlıklarının yer aldığı üç oturumda gerçekleştirildi.
Çekilen M R'ın kalitesi ne kadar iyi olursa, teknisyenimiz ne kadar işini güzel yaparsa biz de ona göre güzel raporlarız. O yüzden bu ileri M R e, görüntüleme teknikleri çok önemli. Benim oturumumda fonksiyonel M R ve S W I M R e, anlatılacak. Burada amaç e, teknisyenlerimize hep teknik bilgi vermek.
Sempozyumda yer alan konular arasında ilgi çeken bir başlık da mitolojinin ve sanatın nöroradyolojideki izleri oldu.
Sanatla bilimin el ele her zaman kol kola yürüdüğünü düşündüğüm için onları bir araya getirdik. Herkes için çok keyifli bir sunum. Mitolojinin izlerini arıyoruz. Yani nöroradyolojide nerelerde yeri var?